Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, kanalımın sizlere ihtiyacı var. Beğenerek, paylaşarak, arkadaşlarınıza tavsiye ederek, güzel yorumlar yaparak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapan, yapmayan, destek olan, olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugünkü video konumuz kauçuk yaprağını köklendirme ve köklendirme yaptığımız kauçuk yaprağının son durumu. Şimdi arkadaşlar, ben kauçuk yaprağımı köklendirmiştim. Köklendirdikten sonra da şöyle bir tane orkide saksısına dikimini yapmıştım. Fakat bu kauçuk yaprağım buradan filizlenme ya da yeni bir yavrulama falan yapmadı. Ama gördüğünüz gibi bakın şurada kökleri çok sağlam ve çok güzel bir şekilde kendine bir kök yapısı oluşturmuş. Fakat şu anda anladığım kadarıyla şu anda yaprağın arkalarında bir renk değişimi başladı. Şimdi hemen ona acil müdahale yapacağım ve yaprağımızı daha sağlıklı bir toprağa aktarımını yapacağız. Şimdi bu şekliyle köklerini bozayım mı bozmayayım diye çok düşünüyorum ama öncelikle şu toprağımızı bir hazırlayalım. Toprağımızda neler var? Perlit, torf, ponza taşı ve bir sürü, bakın toprağımda şey dikiliydi. Yılbaşı çiçeği. Onlar da biraz farklı bir saksıya aktarınca burada bir tane o toprağın içerisinde yine kalmış. Onu yine dikimini hemen yaparız. Başka küçük bir saksıya. Şimdi toprağımızı şöyle bir karıştıralım. Şöyle çakıl taşları, ponza taşları, kil bilyeleri toprağa eklerseniz toprağın drenajını artırmış olursunuz. Şimdi biz bu kauçuk yaprağımızı şöyle bu şekilde çok kök yapısını bozmadan fakat hava alacak bir şekilde tekrardan toprağına indirdik. Şimdi ona şöyle birazcık fazla nemini alsın ve sağlıklı gelişimini sürdürüp sürgün verebilsin diye kil bilyesi ekliyoruz. Vitaminli kil bilyesi diye geçiyor. Çiçeklere bayağı bir faydası oluyor. Bunu eklememizdeki maksat arkadaşlar, çiçeğimizin kendi Kök yapısındaki fazla nemi alsın ve bitkinin çürümesini engellesin. Şöyle ponza taşlarıyla birlikte bitkimizi tekrardan farklı bir saksıya dikimini yapıyoruz. Şöyle kök bastırım işlemini yapalım. Şöyle. Şimdi çok güzel ve havalı bir saksısı oldu. Şimdi en üstüne de içeride bakacağım için sinek oluşmaması için bunu artık içeriye alacağım. Balkonda şöyle kil bilyesiyle kapatacağım. Hem fazla nemini alacak hem de kil bilyesinde sinek, böcek, bakteri hiçbir şey yaşayamıyor. Çünkü nemi suyu emiyor. Emdiği için bitkinin sadece bu şekilde çiçeğimizin, yaprağımızın dikimini yaptık. Şimdi ona son bir işlem uygulayacağız. O işlem için de limon ve bir parça pamuğa ihtiyacımız var. Hemen alıp geliyorum. Şöyle küçük bir kasenin içerisine birazcık su koydum. 1-2 yemek kaşığı kadar. İçine 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20 damla limon suyunu ekliyoruz. Çünkü yaprağımızda hastalık oluşmaya başladı. Yaprağımızı kurtarabilmek için şu şekilde pamuğu iyice bu suya bandırıyoruz. 2 yemek kaşığı suyun içerisine 20 damla limonu ekleyip şöyle arkasını da yine temizliyoruz ve kaybettiği nemi sağlamasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi kök yapısı çok güçlü. Benim daha önceden de köklendirdiğim kauçuk yapraklarım da filizlenme oldu ve onları arkadaşlara hediye ettim. Şu an evimdeki de yine yapraktan ürettiğim bir kauçuk. İçeride, salonumda. Bunu da bu şekilde arkadaşlar mutlak suretle. Şimdi ben bu limonla silme işlemini haftada 2 kez içeri alacağım. Orada yapacağım. Hem kaybettiği nemi sağlasın şöyle, hem de bitkinin üzerinde oluşabilecek mantar, mite, hastalık ya da yaprağa zarar verecek her türlü bakteri hepsini yok etmek için bu şekilde bir işlem uyguluyoruz.
Daha sonra buna sulama yapma işine geldiğimizde de şöyle yine şöyle küçük bir kasenin içerisine 5-6 yemek kaşığı su, fazla su vermeyeceğiz, kökler ıslaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 damla limon suyunu karıştırıp şöyle bu şekilde şu çekirdeğini aldıktan sonra şöyle yaprağımızı önünden arkasından suyumuzu veriyoruz. Bu su ona yeterli olacak. Şimdi ben yaprağımı alıp içeride güzel bir şekilde bakımına devam edeceğim. Umarım bu uygulamadan sonra 15-20 gün, en fazla bir ay içerisinde yaprağımız bize yeni yavrular verecektir. Bu aşamadan sonra size tekrardan yaprağın hangi duruma geldiğini, sürgün verip vermediğini yine sizlerle paylaşırım. Ama söylediğim gibi ben bu işi denedim. Hem köklendirmeyi başardım, hem köklendirdikten sonra filizlendirmeyi başardım. Ve bu şekilde kauçuklar ürettim, hediye ettim ve kendi evimde de var. Fakat uzun bir süre sürüyor. Aşağı yukarı bir yıl ya da 14-15 ay sonra filizlenme oluyor. Şu anda benimkinin 12. 11. 12. ayı. Yani bu aralar filiz vermeye başlayacaktır. Kauçuk yaprağı ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.